Hoş geldiniz. İngilizce'de conditionals yani şart cümleleri konusuna devam ediyorum. Ee, Bu serideki altıncı videoda, evet bu videoda if'in benzerlerinden olan only if'i görmeye başlıyoruz. Bu birinci video olacak. Evet, if'in benzeri bu only if. Neresi benziyor, nereleri benzemiyor? İşte o farklara bakacağız. Önce resimdeki metne bakalım. Open this card. Evet, open this card. Bu kartı aç. Only, only ancak demek. Büyük yazmış, vurgulamış. Evet, vurgulaması önemli çünkü bu only ifadesinin kendisi de kendisinden sonra gelen bu if, eğer ifadesini vurguluyor. Yani bir şartı vurguluyor, öne çıkartıyor. Evet, bu büyük yazma da daha belirgin yaptığı için vurguluyor. E, vurgulama işte şart da vurgulanıyor. Hangi şart o? If you love me. Evet, if you love me, beni seviyorsan. Open this card only if you love me. Bu kartı aç ancak beni seviyorsan. Şimdi e, buradaki only ifadesini ve ancak ifadesini çıkartalım bir bakalım çünkü nasıl bir e, anlam değişikliği oluyor burada. Open this card, bu kartı aç, if you love me, beni seviyorsan. Beni seviyorsan bu kartı aç. Şimdi bu cümle beni sevmiyorsan bu kartı açma anlamına da geliyor mu? Tam olarak gelmiyor. Yani bir insanın bir kartı açmasının başkaca sebepleri olabilir. Meraktan açar, kendisine kart gelmiştir değil mi? Kişi meraktan açar. İlgisini çekmiştir. İşte burada yani şu open this card ifadesini olumsuz yapıyorum. Don't open this card. Bu kartı açma. Türkçe'de ma getirdim, İngilizce'de don't getirdim. Aynı şekilde if you love me, beni seviyorsan da olumsuz yapıyorum. If you don't love me, beni sevmiyorsan. Don't open this card if you don't love me. Bu kartı açma beni sevmiyorsan. Öteki ihtimaller sebebiyle açma, yani merak ettin diye açma.
Sevmiyorsan açma. Evet, onu demek istiyor. Peki işte burada open this card if you love me. Beni seviyorsan bu kartı aç. Don't open this card if you don't love me. Beni sevmiyorsan bu kartı açmaya eşit midir? Hayır, değildir. Is not equal to, eşit değildir. Burada not'ı vurguladım çünkü öteki ihtimalleri devre dışı bırakmıyor open this card if you love me ifadesi. Evet, işte burada şu anlamı verebilmek için, yani beni sevmiyorsan bu kartı açma anlamını vermek için ancak'ı ekliyoruz. Ancak beni seviyorsan bu kartı aç. Yani beni sevmiyorsan bu kartı açma. İşte bu anlamı veriyor. Open this card. Bu kartı aç. Only if you love me. Ancak beni seviyorsan. Evet. Böylece görüyoruz ki şimdi burada bir eşitlik oluştu. Open this card only if you love me is equal to, eşittir. Don't open this card. Bu kartı açma. If you don't love me ifadesine eşit olduğunu gördük. Şimdi burada tip sıfırı biz aslında görüyoruz. Nasıl tip sıfırda neydi? If'ten sonra present simple vardı. Yani şimdi geniş zaman vardı. Sonuç cümlesinde de simple present vardı burada. Görebiliriz bunları. Open this card. Evet, open geniş zamanda aç değil mi? Türkçe'de geniş zamanda çekilmiş. Evet. If you love me, beni seviyorsan, beni seversen demek istiyor aslında. Bu şekilde simple present'ları biz Türkçe'ye e, şimdiki zaman olarak çevirebiliyoruz. Evet, beni seversen bu kartı aç demek istiyor aslında. Şimdi burada yalnız e, bir ayrım yapmak istiyorum. Bu consequence yani sonuç cümleleri. Şimdi burada göreceğimiz üzere open this card bu bir imperatif yani emir cümlesi. Aç. Emir değil mi? İstek de diyebiliriz. Emir cümlesi deniyor onlara. Bir de bunun emir olmayan ya emir olmayan yani normal cümle olanları var. Biz onlara da işte deklaratif diyoruz. Yani burada type sıfırı ben ikiye ayırıyorum burada. Bir normal if'ten sonra imperatif gelen, emir gelen, aç, açma, yap, yapma gibi veya deklaratif yani normal cümle gelen, yani bir gerçeği deklare eden, bir durumu deklare eden, Ahmet şuraya gitti. O bir durumdur. O durumu deklare eder, bir gerçeği bize haber verir gibi bir anlamı var. Yani normal cümle, soru olmayan, emir olmayan normal cümlelere deklaratif cümle deniyor. Şimdi işte şu imperatifle ilgili yani tip sıfırı ikiye ayırdık. Şimdi şununla ilgili bir örnek daha görelim.
Evet, call me, beni ara. If you need anything, herhangi bir şeye ihtiyacın olursa. Tırnak içinde almış, yani bunu birisi söylemiş, bir alıntı yapıyor. Alıntı yaptığını göstermek için tırnak içine almış. Evet, kadın ağlıyor. Niye ağlıyor olabilir? Ee, demek ki birisi ona herhangi bir şeye ihtiyacın olursa beni ara demiş. O da aramış. Ama yani meğerse e, onu kastetmiyormuş. Yani o dediğinin altı dolu değilmiş. Evet, ne diyor? Say it, onu de. Only, ancak. If you mean it, onu kastediyorsan. Yani herhangi bir şeye ihtiyacın olursa beni ara diyorsun da onu ancak onu kastediyorsan söyle diyor. Evet, burada say it if you mean it ifadesine biraz yakından bakalım. Say it only if you mean it. Onu de ancak kastediyorsan. Öyle bir sözü söylemenin başkaca sebepleri olabilir. Kibarlık yapmak istiyorsun. Yani öylesine laf olsun diye diyorsun. Hayır, kibarlık olsun öylesine deme. Ancak onu kastediyorsan onu de. Evet, burada yani don't say it. Onu deme. If you don't mean it. Onu kastetmiyorsan. Evet. Bu işte ifade is equal to eşittir. Say it, onu de, only if you mean it. Ancak onu kastediyorsan ifadesine eşittir. İşte burada only ifadesi öteki ihtimalleri devre dışı bırakıyor. Şu only ifadesi şu her iki tarafa gelen olumsuzluk ifadelerine karşılık geliyor. Biraz da şu call me, beni ara, if you need anything ifadesine yakından bakalım. Çünkü bu da bir if'le oluşturulmuş conditional cümlesi. Call me, beni ara. If you need anything, bir şeye ihtiyacın olursa. Şimdi bu insan başka sebeplerle de o insanı arayabilir mi? Yani hal hatır sormak istiyordur, değil mi? Zaten bir insana ihtiyacınız olacağı zaman arayacaksanız e, başka zamanlarda da arıyor olmanız beklenir, değil mi? E, sadece işiniz düştüğünde aramanız beklenmez. İşte ama belki de adam hayır ihtiyacın olmazsa beni arama demek istiyor. İşte o zaman only ifadesini kullanacak. Call me only if you need anything. Ancak bir şeye ihtiyacın olursa beni ara deyip öteki ihtimalleri, yani hal hatır sormak için beni arama demek istiyor. Şimdi şöyle şurada diyalog oluşturalım. Mesela birisi diyor ki call me, beni ara. If you need anything, herhangi bir şeye ihtiyacın olursa. Bu kişi soruyor. Can I call you? Seni arayabilir miyim? Even if I don't need anything. Herhangi bir şeye ihtiyacım olmazsa da. Of course you can. O karşılık veriyor. Evet. Bu diyaloğu oluşturduk. Şimdi ama şöyle de bir diyalog oluşturalım. Bu sefer only ifadesini ara, oluş, kullansın. Call me, beni ara. Only if you need anything. Ancak bir şeye ihtiyacın olursa. Kişi soruyor, can I call you even if I don't need anything? Herhangi bir şeye ihtiyacım olmasa da seni arayabilir miyim? No, you absolutely can't. Hayır, kesinlikle yapamazsın. Haven't you listened or understood what I have just told you? Sana söylediğimi, anlattığımı, henüz sana anlattığımı dinlemedin mi veya anlamadın mı? Evet, gördüğümüz gibi only ifadesi böyle bir anlam kazandırdı. Evet, sonraki cümlelerde fire exit devam edelim. Sonraki videoda devam edelim.